İstanbul'un şehrin kenar mahallelerinden birinde doğdum. Babam emekli imam, annem ise ev hanımıydı. Ailem dindar, sade ve helal lokmanın ne demek olduğunu bize küçük yaşta öğretmişti. Öyle gösterişli sofralarımız yoktu ama gönlümüz hep doyardı. Ben, yani Arslan, orta halli bir ailenin tek oğluydum. Liseyi bitirdikten sonra azimle okuyup iyi bir üniversiteye girdim. Ardından büyük bir yazılım şirketinde iş buldum. Hayatımı kendi emeğimle kurmaya başlamıştım. İlk yıllarda maaşım azdı ama şikayet etmedim. Kendi odamı, kendi eşyamı, hatta kendi çayımı bile kazandığım parayla almanın gururu bambaşkaydı. Ancak kader, öyle bir dönemeçte beni bambaşka bir yola sokacaktı ki, bugüne kadar hala nasıl başladığını anlayamıyorum. O gün şirketten özel bir görev geldi. Yönetimden bir mail, yurt dışı ürün lansmanı için New York'a gönderilecek üç kişi belirlenecek. İsmim o listedeydi. İlk başta şaka sandım. Benim gibi biri Amerika'ya mı gidecek? Daha İstanbul dışına bile doğru düzgün çıkmamıştım. Ailem duyunca sevinçten gözyaşı döktü. Annem komşulara sarma sardı, babam duayla uğurladı. Havaalanına ilk kez gidiyordum. Her şey dev gibiydi. Kuyruklar, tabelalar, yabancı insanlar. Havalimanındaki panikte tek dayanağım düzgün İngilizcemdi. Check-in, pasaport kontrolü, güvenlik. Nihayet uçağa bindim. Boeing yedi yüz seksen yedinin içine adım attığımda kalbim küt küt atıyordu. Kabin sıcak, ışıklar loş, yolcular koltuklarına yerleşiyordu. Ama ben, ben sadece onu gördüm. Sana, uçağın ön kısmında dikilen o zarif hostes, beyaz tenli, uzun boylu, lacivert üniformasının içinde dimdik duruyordu. Yüzünde yumuşak ama mesafeli bir gülümseme vardı. Göz göze geldik. O an, zaman durdu. İçimde bir şey kıpırdadı. Belki de hayatımda ilk kez kalbim birine çarptı. Beni koltuğuma yönlendirdi, nazikçe. "Hello sir, seat on sekiz C. This way please." Sesi ince ama netti. Teşekkür ettim ama kelimeler ağzımdan zor çıktı. Kalbim sanki boğazıma sıkışmıştı. Uçak havalanırken ben hala onu düşünüyordum. Servis başladı, yolculara yiyecekler dağıtılıyordu. Sana her yolcuya aynı kibarlıkla davranıyordu ama bana bir defa daha gülümsediğinde içimde garip bir sıcaklık oluştu. on beş saatlik uçuşun bir yerinde, boş koltuklarda otururken yanıma yaklaştı. "Yorucu bir yolculuk değil mi? İlk defa mı Amerika'ya gidiyorsunuz?" Başımı salladım. Evet, hem de ilk defa uçağa bindim. Gülümsedi. "O zaman hoş geldiniz, gökyüzüne."
Kısa bir sohbet ettik. Kendisi Pakistan asıllı Amerikalıymış. Annesi Amerikalı, babası Pakistanlı. Çift uyrukluymuş ama Pakistan'ı hala evi gibi görüyormuş. Uçuş görevi nedeniyle sürekli seyahatteymiş. Sana adını o zaman öğrendim. Konuşması kibardı, sesi sıcak ama mesafeliydi. Ben sanki içimi açmak ister gibi bakıyordum ona ama o hep profesyonel çizgisini koruyordu. Fakat o bakışta bir şey vardı. Sanki bana, konuş, anlat, ben seni anlarım diyordu. Uçuş sonunda vedalaştık. Elime küçük bir kart bıraktı. Bir gün İstanbul'a yolum düşerse belki bir kahve içeriz. Ellerimiz temas ettiğinde içim ürperdi. Bana bir şey olmuştu. Hayatımda ilk kez biri beni kelimesiz etkiledi. New York günlerim toplantılar, sunumlar ve yoğunlukla geçti ama aklımda sürekli Sana vardı. Gece uykudan kalkıp onun Instagram'ını aradım, bulamadım. Kartta ne telefon ne e-mail, sadece bir havayolu logosu ve ismi. Dönüş yolunda, aynı uçuşta olmayacağını bile bile her kabin ekibine dikkatle baktım. O yoktu. Ama kader dediğimiz şey bazen hiç tahmin etmediğimiz şekilde karşımıza çıkar. İki hafta sonra şirket tekrar beni Amerika'ya gönderdi. Bu sefer Chicago'ya. Yine uzun bir uçuş, yine aynı havayolu. Uçağa bindim ve kalbim bir anlığına yerinden fırlayacak gibi oldu. Sana oradaydı. Ama bu kez başka biriydi yanında. Aynı ekibin içinde ama başka bir hostesin gözlerine baktığında içime tuhaf bir huzursuzluk çöktü. Bir gerginlik, bir yabancılık. Servis sırasında yine yanıma geldi. Bu bir tesadüf mü, yoksa kader mi? Dedi hafif bir tebessümle. Ben yalnızca kader olduğuna inanmak istiyorum, dedim. Bir an sustu, sonra başını çevirdi, uzaklara baktı. Ve o an ben fark ettim ki Sana'nın içinde gizlediği başka bir dünya var. Bir sır, bir hikaye, bir perde. Ama henüz hiçbir şey bilmiyordum. Sadece kalbim ilk defa bu kadar hızlı atıyordu. Chicago uçağından indikten sonra içimde tuhaf bir heyecan ve bir o kadar da karışıklık vardı. Sana ile ikinci kez karşılaşmak hem bir tesadüf gibiydi hem de içten içe beklediğim bir şey. Ama bu sefer onun bakışlarında bir farklılık vardı. Daha önceki sıcaklık yerini bir mesafeye bırakmış gibiydi. Sanki bir şeyler saklıyor, söylemek istemediği şeyler vardı. Ama ben hala kalbimin onun yanında olduğunu biliyordum. Chicago'daki görevim sadece üç gündü. İlk iki gün tamamen şirket toplantılarına ayrılmıştı. Üçüncü günün akşamı serbestim.
Otelde odama çıktığımda, pencereden şehir ışıklarına bakarken içimdeki sessizlik bir anda telefonun titreşimiyle bölündü. Arayan numara kayıtsızdı ama ülke kodu Amerika'ya aitti. Tedirginlikle açtım. Merhaba, Arslan Bey. O sesti. Sana. Bir an nefesim kesildi. Evet, ben. Bugün müsait misiniz? Eğer rahatsız etmediysem, sizi bir kahveye davet etmek isterim. Kalbim yerinden fırlayacaktı. Elbette, memnuniyetle. Yarım saat sonra Michigan Avenue'deki küçük bir kafede buluşalım mı? Orada olacağım. Kendimi aynanın karşısına attım. En iyi gömleğimi giydim, saçımı düzelttim. Kalbim sanki yerinden çıkacak gibiydi. Ama içinde tuhaf bir his de vardı. Bu sadece bir kahve değil, sanki bir sır ortaya çıkacaktı. Kafeye vardığımda onu köşedeki masada tek başına beklerken buldum. Siyah bir mont giymişti. Saçları açık, bakışları derin ama yorgun görünüyordu. Ayağa kalktı, hafifçe gülümsedi. Hoş geldiniz. Asıl ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Oturduk. Sipariş verdik. Ardından sana bakışlarını masaya indirdi. Arslan, sanırım sana bazı şeyleri anlatmanın zamanı geldi. Bedenim kasıldı ama başımla onayladım. Ben Amerika'da doğdum ama Pakistanlı bir babanın kızıyım. Küçük yaşta annemle babam ayrıldı. Annem Amerikalıydı. Babam beni Pakistan'a gönderdi. Orada büyüdüm. Ama sonra annem yeniden evlendi ve beni tekrar Amerika'ya çağırdı. Ben buraya geri döndüm. Bir şekilde hayat mücadelesine atıldım. Hostes oldum. Uçtum, çalıştım, yalnız kaldım. Bir an sustu, gözleri doldu. Ama işim, hayatımı sadece gökyüzünde değil, karanlıkların içinde de şekillendirdi. Çok şey gördüm, çok insan tanıdım. Ve bazen yanlış kararlar verdim. Yutkundu. İnsan bazen sadece hayatta kalmak ister Arslan. Ama bu süreçte bazıları zarar da görebilir, bilerek ya da bilmeyerek. Bu cümleler, bir şeylerin itirafı gibiydi ama ne olduğunu tam anlayamıyordum. Sana, seni anlamaya çalışıyorum. Ama bana doğrudan anlat, ben kaçmam, korkmam. Gözlerime baktı. Benden gerçekten hoşlanıyor musun? Sanırım bu sorunun cevabını ilk uçakta verdi kalbim.
Gülümsedi. O gülümseyişte hüzün de vardı, umut da. Kafeden çıktık. Yürürken hava serinlemişti ama kalbim sıcaktı. Bir parkta oturduk. Uzun süre konuştuk. Hayatlarımızdan, ailemizden, hayallerimizden. Sana'nın iç dünyası, yalnız, kırılgan ama cesur bir kadının hikayesiydi. Kendini güçlü göstermeye çalışan ama içinde hala çocukken terk edilmiş bir kızın çığlığı vardı. Gece ilerlemişti. Onu taksiye bindirdim. Giderken bana döndü ve sadece şunu söyledi. Belki bir gün gerçek hikayemi de anlatırım. Ama şimdilik bana sadece bakman yeterli. Taksi uzaklaştı. Ben ise yerimde donup kaldım. Sana sadece güzel bir kadın değildi. O, bir muamma, bir roman, bir sırdı. Ve ben bu sırrın sayfalarını çevirmeye çoktan başlamıştım. Ertesi gün sabah erken saatte uyanmıştım. Gözlerim yorgundu ama zihnim uyanıktı. Sana'nın dün gece söyledikleri zihnimde dönüp duruyordu. O bir sır saklıyordu ve bu sır, onu hem gizemli hem de daha çekici kılıyordu. İçimde tuhaf bir duygu vardı. Bir yandan ona daha da yakın olmak istiyordum, bir yandan da onu kaybetme korkusu sessizce içimi kemiriyordu. Chicago'daki görevim bitmişti ama ben bileti bir gün erteletmiştim. Ona bir şey dememiştim, sadece içgüdülerime uydum. O sabah Sana'ya mesaj attım. Bugün birlikte biraz zaman geçirebilir miyiz? Yanıt birkaç saat sonra geldi. Saat üçte seni alırım. Hazır ol. Kalbim sevinçle hızlandı. Üzerime sade ama özenle kıyafetler giydim. Aynada kendime baktığımda gözlerimdeki ışıltıyı fark ettim. Bu duyguyu yıllardır hissetmemiştim. Saat tam üçte otelin önüne geldi. Beyaz bir araçla, sade bir şıklıkla. Gülümsediğinde dünyam durdu. Arabaya bindim. Sessizce sürdü. Radyo açıktı ama ikimiz de konuşmuyorduk. Sadece birbirimizin varlığı yetiyordu. Kentin dışında, göl kenarına geldik. Ağaçlar, hafif rüzgar ve gökyüzündeki kuşlar. Doğa suskundu ama kalplerimiz konuşuyordu. Bankta oturduk. Sana derin bir nefes aldı. Arslan, seni buraya çağırmamın sebebi sadece birlikte vakit geçirmek değil. Biliyorum, dedim. İçinde fırtınalar kopuyor. Anlat bana. Başını öne eğdi. Ben, geçmişte biriyle nişanlıydım. Ailem beni zorla bir adamla evlendirmek istedi. Onun çok parası vardı ama ruhu karanlıktı. Onunla evlenmemek için evden kaçtım. Amerika'ya geri geldim. O adam hala peşimi bırakmadı. Ve ben hala kaçıyorum. Şaşırmıştım. Peki, şimdi?
Şimdi seninle karşılaştım. Kalbim tekrar atmaya başladı. Ama Arslan, senin yanında kendimi suçlu hissediyorum. Sen temiz, dürüst bir adamsın. Ben ise gölgelerden kaçan bir kadınım. Elini tuttum. Geçmiş herkesin arkasında bir yük olabilir. Ama ben seni geçmişinle değil, bugününle seviyorum. Gözleri doldu. İlk kez bana sarıldı. O an, kalplerimiz bir oldu. Göl kenarında, rüzgarın hafif esintisiyle saçları yüzüme değdiğinde, içimde tarifsiz bir huzur yayıldı. Gün batımına doğru arabaya bindik. Dönüş yolunda sessizdik ama bu kez sessizlik utangaç bir mutluluğun sesiydi. Otelin önünde durdu. Yarın uçuşum var, dedi. Ben de dönüyorum, dedim. Ama kalbim seninle geliyor. Bir anlık cesaretle yanağına hafif bir öpücük kondurdum. Gözlerini kapadı. Lütfen, beni bırakma. O an anladım ki, bu artık sadece bir hikaye değil. Bu, bizim yazmaya başladığımız kaderin satırlarıydı. Ertesi gün İstanbul'a döndüm. Ama artık her şey değişmişti. Sabahları işe giderken bile aklımda Sana vardı. Onunla her gün mesajlaştık, bazen görüntülü konuştuk. Gecelerimiz dualarla, sabahlarımız hayallerle doldu. Bir gün, ondan gelen bir mesaj beni tamamen sarstı. Arslan, annem seni tanımak istiyor. Hazır mısın? Kalbim yerinden fırladı. Hazırım. Her şeyimle. Amerika'ya tekrar gitmek için vize başvurusunda bulundum. Bu seferki ziyaret, aşk içindi. Chicago'da annesiyle tanıştım. Amerikalı ama kalbinde doğunun sıcaklığı vardı. Kızım çok şey yaşadı, dedi. Ama sizi anlattığında gözlerinde umut gördüm. Sana'nın elini tuttum. Ben onun geçmişine değil, geleceğine talibim. Anneden onay aldık. Nikah için gün belirlendi. Ve ilk kez Amerika'da ezan sesiyle kıyılan bir nikahın parçası oldum. Ama mutluluk bir anda gölgelenmeye başladı. Sana bir gün eve geç geldi. Gözleri yorgundu. Sana ne oldu? Bir şey yok, sadece işler uzadı, dedi ama sesi titriyordu. Ertesi gün evden gizlice çıktığını fark ettim. Takip ettim ve onu bir kafede biriyle otururken gördüm. Yüzü gergindi. Adam ise tanımadığım biriydi. Kalbim dondu. Oradan hemen ayrıldım. Akşam geldiğinde ona hiçbir şey söylemedim. Ama içimde şüpheler baş göstermişti. Ertesi gün onun bilgisayarında bir belge gördüm. Dosya adı dikkatimi çekti. Visa Request Asylum. Tüm dünya başıma yıkıldı. Bu aşk gerçekten saf mıydı?
Yoksa ben sadece bir basamak mıydım? Sana'nın bilgisayarında gördüğüm o belge, sanki içime hançer gibi saplandı. Visa Request Asylum. Kelimenin anlamını bilmeme gerek yoktu. Çünkü o dosya her şeyi anlatıyordu. Sana, Amerika'da kalıcı bir statü almak için belki de beni sadece bir araç olarak kullanmıştı. İçimde bir anda biriken öfke, hüzün ve inkar hissiyle nefes almakta zorlandım. O an her şey flu olmaya başladı. Düğünümüzdeki tebessümler, göl kenarında edilen sözler, o sade bakışlar, hepsi yalan mıydı? Ama sonra kalbim seslendi. Ya bir yanlış anlama varsa? Kendime hakim oldum. Derin bir nefes aldım ve beklemeye karar verdim. Bu konuda onunla yüzleşmeden bir karar vermeyecektim. Fakat içimde bir fırtına başlamıştı artık. O gece birlikte yemek yedik. Sana gülümsüyordu ama gözlerinde yorgunluk vardı. Yarın uçuşum var. Haftalık seferim Boston'a. Yorgun görünüyorsun. Her şey yolunda mı? Gözlerimi kaçırmadan sordum. Evet, sadece işler yoğun. Bazen insanlar geçmişlerinden kaçmak için bugün de yorulur. Sözlerinde gizli bir anlam vardı. Belki fark etti, belki sadece hissetti ama artık bu ilişki gizlerin etrafında dolaşmaya başlamıştı. Ertesi sabah erkenden evden çıktı. Kapıyı kapattığında içim titredi. Bilgisayarına tekrar baktım. Aynı dosya oradaydı. Açtım. Detaylara inmek istemedim ama gözüme çarpan bir şey vardı. Evlilik yoluyla başvuru yapılmıştı. Daha fazla dayanamadım. O gün onun uçuş saatini kontrol ettim ve onu havalimanına kadar takip ettim. Kıyafetimi değiştirip yolcu gibi içeri girdim. Uçuş öncesi lounge alanında tek başına oturuyordu. Yanına gittim. Şaşırdı. Sen, burada ne işin var? Konuşmamız gerek. Biraz uzak, sessiz bir yere geçtik. Sana, artık yalanlardan kaçmak yerine doğrularla yüzleşmenin zamanı geldi. Lütfen bana her şeyi anlat. Bir anlık sessizlik oldu. Ardından gözyaşlarıyla dolu bakışlarını bana çevirdi. Evet, her şeyi anlatacağım. Ama önce şunu bil, ben seni kullandım demek için değil, seni korumak için sustum. Kalbim paramparça oluyordu ama onu dinlemek zorundaydım. Amerika'da kalıcı olmanın yolları çok az. Ben Pakistan'a geri dönmek istemiyordum. Ailem dağılmış, hayatım yalnızlığa gömülmüştü. Yeşil kart almak için bazı formaliteler gerekiyordu. Bazıları evlenmeyi tercih eder. Ama ben, seninle tanışınca bu oyun bozuldu. İlk başta seni sadece bir umut olarak gördüm. Ama sonra kalbim karıştı. Seni gerçekten sevmeye başladım. Ve ben buna hazır değildim.
Başını eğdi. Evet, o dosya gerçek. Ama ben onu seninle evlenmeden önce doldurmuştum. Göndermedim. Geri çekmek için hazırlık yapıyordum. Çünkü artık ben seni evraklarla değil, kalbimle istiyorum. Gözlerim doldu. Sözlerine inanmak istiyordum ama yaralar tazeydi. Peki ya o adam? O kafede oturduğun kişi kimdi? Bana baktı, hafifçe güldü. Eski iş arkadaşım. Benim dosyamı geri çekmek için avukatla görüşüyordum. Oraya sadece imzaları almak için gitmiştim. Ama sen gördün, yanlış anladın. Bir anda içimden bir şeyler çözüldü. Ama yine de içimdeki kuşku kolay gitmedi. Neden bana güvenmedin Sana? Neden en başında söylemedin? Çünkü ben de korktum. İlk kez birine gerçekten bağlanmıştım. Ve onu kaybetme düşüncesi beni susturdu. Sana'nın sesi titriyordu. Uçağa binmeden önce bana sarıldı. İnan bana ya da git, ama bil ki bu kalpte sadece sen varsın. Uçuşa yetişmesi gerekiyordu. Arkamı döndüğümde sanki içimde iki kişi konuşuyordu. Biri her şeye inanmaya hazır, diğeri tamamen parçalanmış. O uçuşa bindi ama ben orada kaldım. Günler geçti. Ne mesaj attı, ne aradı. Belki de o da benim kararımı bekliyordu. İki hafta sonra kapım çaldı. Açtım. Karşımda Sana vardı. Saçları dağınık, gözleri yorgun ama ellerinde bir zarf. Bu, tüm başvuruların iptal belgeleri. Artık burası benim evim. Eğer hala istersen. Zarfı elime verdikten sonra yere diz çöktü. Ben senin eşin olmak istiyorum, sadece seni severek, seninle yaşayarak. Diz çökmesiyle beraber ben de çöktüm. Onu kucakladım. Gözyaşları sessizce aktı. O an, tüm kırgınlıklar yok oldu. Çünkü gerçek aşk, yanlışların ardından gelen doğru bir bakışta saklıydı.